Derspektif Kurumsal'ın Öğrenci Öğretim Yönetim Sistemi panelinin içerisinde öğrencilere ait içerikler, öğrencilerin çözdükleri testlere göre yapay zeka tarafından üretilen bana özel testlerin bölümü, çözemediği tüm soruları bir havuzda toplayan çözemediklerim havuzu, sınavlar ve raporlar alanları bulunmaktadır. İçeriklerim alanında öğrencilerin sınıf seviyesine göre sahip oldukları kitaplara ulaşılabilmektedir. Örneğin bir soru bankasındaki testlere baktığımızda öğrencinin kitap testleriyle ilgili bir başarı raporu, öğrencinin sahip olduğu kitapta eğer konu anlatım videoları mevcutsa konu anlatım videoları ve ders anlatım materyalleri ve ilgili testler bulunmakta. Öğrenciler bu testleri çözmeden önce konu anlatım videolarını izleyebilmekte, ardından da testleri çözebilmekte. Testleri çözdükleri alanda öğrencilere açılan optik, öğrencilerin sorular üzerinde geçirdikleri vakitleri tutan geçen zaman alanı bulunmaktadır. Öğrenci soruları inceleyip cevap anahtarlarını işaretledikten sonra sistem içerisinde öğrenciye ait bir karne oluşmakta. Öğrenci isterse soruları işaretler, boş bırakmak istiyorsa boş bırak alanına tıklayabilir ya da zaman kalırsa bak diye işaretleyebilir ve ardından teste ara verebilir daha sonra çözmek için ya da testi bitirebilir. Testi bitirdikten sonra öğrencinin testiyle alakalı bir ayrıntılı kazanım raporu, eksik raporu öğrenciye sunulmakta. Burada da tüm sorularla alakalı öğrencinin kendi verdiği yanıtlar ve sistem tarafından tanımlanan doğru yanıtlar, öğrencinin doğru sayısı, yanlış sayısı, boş sayısı ve teste geçirdiği süre görülmekte. Sonrasında her bir sorunun soru çözüm videosunu izleyebileceği bir cevap analizi alanı bulunmakta. Bu durumda da aynı zamanda harcanan süreyi de göstermekte sistem. Kazanım analizi ve zorluk düzeyi raporu da ayrıntılı raporlar alanında sunulmaktadır. Sonrasında öğrencinin çözdüğü içeriklerindeki testlere göre öğrenciye özel testler sistem tarafından oluşturulmakta. Az önce çözdüğü merkezi eğilim ve yayılım ölçüleri testi ile ilgili öğrenciye özel öğrencinin eksiklerine göre ayrıntılı bir test sunulmakta. Öğrenci yine kendisi için sistem tarafından oluşturulan, öğrenci yapay zeka tarafından kendisine oluşturulan sana özel testi yine aynı şekilde optik üzerinde işaretleyerek çözdükten sonra testi bitirdiğinde yine öğrenci için ayrıntılı bir rapor oluşmakta. Öğrenci bu raporu inceleyerek Doğru yanlışlarını tespit edebilir, cevap analizini inceler, soru çözüm videolarını seyreder, kazanım analizini inceleyebilir, çözdüğü dersle alakalı ayrıntılı kazanımların raporlamalarına ulaşabilmekte. Bu sayede alt konu başlıklarında en ince ayrıntıdaki kazanıma kadar bir rapor oluşmakta öğrenciye ve o testle ilgili de yine zorluk düzeyi raporlarına sistem üzerinden öğrenciler ulaşabilmektedirler. Öğrencilerin sistemde çözdükleri soruların tamamının bir havuzda toplandığı çözemediklerim soru havuzu bulunmakta. Burada öğrenci bir testle alakalı çözemediği tüm soruları havuz içerisinde görmekte. Sorunun ayrıntılı bilgilerine, sorunun çözümüne tekrar bu sistem üzerinden ulaşabilmektedir. Burada amacımız öğrencinin çözemediği tüm sorulara bir kerede ulaşması ve bu eksiklerini buradan görerek kapatması. Kurumsal kullanıcılar için aynı zamanda sistem içerisinde genel bir raporlama alanı mevcut. Bu raporlama alanında öğrenci sistemde sahip olduğu tüm içeriklerle alakalı ayrıntılı eksik düzeyi raporlarına, zorluk düzeyi, kitap raporları ya da sana özel test raporlarına ulaşabilmekte. Bu raporları da aynı zamanda PDF olarak sistemden indirebilmektedir. Öğrencilere öğretmenleri tarafından gönderilen ödevler de ödevlerin menüsünde bulunmakta. Bu ödevler belli bir tarihte başlayıp bitmekte ve o tarihler içerisinde aktif olduğunda öğrenciler optik üzerinde işaretleme yaparak yine sınavlarını çözmekte. Çözdükleri bu ödevler de ayrıntılı raporlar olarak yine sistem içerisinde tutulmakta. Deneme sınavları ise öğretmenleri tarafından öğrencilere yönlendirilen deneme sınavları. Burada kurumlar kendi istedikleri şablonlara göre deneme sınavlarını oluşturabilmekte ve yine online ya da basılı olarak öğrencilerine sunabilmekte. Buradan da ayrıntılı sınav karnelerine ulaşabilmektedirler. Öğrenci menüsü içerisinde veli takip sistemi ve öğrenci takip sistemi mevcut. Bu sayede veliler öğrencilerin raporlarına ulaşabilir ya da öğretmenler ve kurum yöneticileri de öğrencilerin genel durumlarını da ayrıntılı bir şekilde izleyebilirler.